Hayırlı günler, esenlik dolu saatler, güzel dakikalar ve anlar geçirmek üzere. Merhaba saygıdeğer izleyicilerimiz. Evet, yine güzel bir yayında sizlerin karşısındayız. Şimdi işte engelli haklarını anlatmaya çalıştık. Sosyal yardım alanları anlatmaya çalıştık. Yeni sosyal yardımları anlattık. Şimdi engelli hakları, sosyal yardımlara çok büyük emeği ve göz nuru olan Sosyal Yardımlaşma Vakfı çalışanlara, personellerinin taleplerini hem de seslerini duyurmaya çalışacağız. Evet, Allah bin kere razı olsun onlardan. Yani depremde, sosyal yardımda, engelli aylıklarında, engelli problemlerinde, her şeyde böyle vatandaşın yanındalar. Yani sahadalar. Ve direkt olarak gittiği vatandaş onu anlatıyor. Aynı yani mesela ben Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na gittiğim zaman sanki bir arkadaşıma derdimi anlatıyormuşum gibi. Esasında topluma bir nevi Sosyal Yardımlaşma Vakfı personelleri psikologluk vazifesi de yapıyorlar. Çünkü dinliyorlar ve derdi, problemi, sorunu, halkın ihtiyaçlarını tespit ediyorlar ve neler yapılabilir noktasında devletle vatandaş arasında köprü oluyorlar. Allah bin kere razı olsun. Bakın, bazı meslekler vardır. Yani siz o mesleği yaparsınız ve sürekli dua alırsınız. Yani vatandaş oradan çıkarken der ki Allah razı olsun senden der. Yani Sosyal Yardımlaşma Vakfı personelliği de gerçekten çok kutsal bir meslek. Evet, peki bu kardeşlerimizin sıkıntıları, talepleri ne? Öncelikle ona gelelim. Bakın şimdi biliyorsunuz normalde enflasyon oranı açıklandı, memur zammı, asgari ücret, emekli zammı. Şimdi yani bunların hepsi açıklandı. Memura %49.25 verildi, asgari ücrete %49, emekli zammına %37.57. Şimdi Ben şimdiye kadar emin olun Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı çalışanların da %49.25 zam aldığını zannediyordum. Ama öyle değilmiş. Yani şu anki zamdan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı çalışanı %15 zam almış. Olur mu? Olur mu? Hak mı? Yani şimdi Sosyal Yardımlaşma Vakfı, Dayanışma Vakfı çalışanı orada günde 100 kişiyle, 200 kişiyle, 300 kişiyle uğraşacak ama evde çoluk çocuğu aç, çoluk çocuğu sıkıntıda, elektriğini suyunu ödeyemiyor. Böyle bir şey olabilir mi? Yani bu gerçekten çok çok yanlış bir uygulama. Bakın ben bazı mesleklerin böyle yani atıyorum bazı meslek %49 mu zam alıyor? Ama bazı böyle kutsal meslekler %100 zam alsın. Yani anamızın ak sütü kadar helal olsun. Çünkü yani o mesleklere bakın zamanında ben de böyle halkla çok uğraştım. Böyle halkı dinledim. Yani onların problemlerini sürekli dinledim. Milletvekili danışmanlığı yaptığım dönemlerde gerçekten kolay değil. Yani bazı meslekleri yapmak çok zor ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı personelleri evlerine gittiği zaman yani ben empati yapıyorum. Gerçekten kendilerini evlerine zor atıyorlardır ve o alın teriyle yani o işini hakkıyla yapıyorlar. Allah bin kere razı olsun. Bu düzeltilmeli. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na da buradan sesleniyoruz. Bakın bu doğru bir şey değil. Yani burada hani adalet terazisinde memur zammı %49.25 ise Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı çalışanlarının da %49.25 olması lazım. Ne diyorlar? Peki Twitter'da da çok etkinlikleri var. Görüyorsunuz. Hep tatlı dilleriyle halka yönelik yani ellerinden gelen bütün gayreti yapan vakıf çalışanlarımızı görüyorsunuz. Evet, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı ek protokol istiyor. Depremde, pandemide, selde ve her türlü afet durumunda 7/24 özveriyle çalışan 10.000 Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı personeli Ocak 2024'te %15 zammı kabul etmiyor. Ek protokol talep ediyor. Evet, şu anda Twitter'da da çok büyük etkinlikleri var. Evet, devam edelim, devam edelim. Evet, %15'e hayır. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı personeli zam istiyor. Yine Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı çalışanları olarak bu ücretlerle, bu vergilerle geçinemiyoruz diyorlar. Evet, yani onların dertlerini kesinlikle dinlememiz gerekiyor. Kesinlikle. Yani alt tabakanın, sosyal yardım alanların en alt yani vatandaşın problemleriyle ilgilenen kardeşlerimiz bu kardeşlerimiz. Evet, görüyorsunuz bugün Twitter'da da etkinlikleri var. Genel itibariyle evet, sizler de görüyorsunuz. Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı personeli ek protokol istiyor. Evet, mesai mefhumu gözetmeksizin devletin gören gözü, duyan kulağı, vatandaşa uzanan şefkat eli olarak memleketin dört bir köşesinde fedakarca gece gündüz çalışan Sosyal Yardımlaşma Vakfı personelleri ek protokol istiyor. Evet, görüyorsunuz. Yani söze gerek yok. Hizmetleri, her şeyleri ortada. Yani daha ne yapsınlar ki? Ya böyle durumlarda gerçekten biz Türkiye'de bu bizim eksikliğimiz. Hani gerçekten böyle çok emek veren, çok gayret eden, çok çalışan bazı kesimler haklarını alamıyorlar, mağdur oluyorlar maalesef. Evet, bu konuyu gündeme taşıyalım istedik ve Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı personellerimizin, kardeşlerimizin yanında olduğumuzu da göstermek için bu yayını yapmak istedik. Yeni bir yayında görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.